Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda Shoppen yani alışverişle ilgili cümleler ve kelimelere değineceğiz. Başlayalım. Was kaufen Sie gern? Ne satın almak istersin? Ne satın almaktan hoşlanırsın? Ich kaufe gern Schuhe und Kleider. Ayakkabı ve elbise satın almayı severim. Was kaufen Sie nicht gern? Ne satın almaktan hoşlanmazsın? Ich kaufe nicht gern Ladekabel. Şarj cihazı almayı sevmem şeklinde bir örnek verilebilir. Siz de kendi cümlenize ekleyebilirsiniz. Gehen wir shoppen? Alışverişe gidelim mi? Alışveriş yapalım mı? Ja, gern, gute Idee. Was brauchst du? Evet, çok güzel bir fikir. Neye ihtiyacım var? Ich brauche einen Hut und eine Uhr. Bir şapkaya ve bir saate ihtiyacım var. Kann ich Ihnen helfen? Yardımcı olabilir miyim? Mağaza çalışanlarının size yöneltebileceği bir soru. Ja, gern. Ich suche USB Stick. Evet, USB bellek arıyorum. Was kostet der USB Stick? Fiyatı ne kadar? 12 Euro 90 Cent şeklinde bir cevap verilebilir. Das ist teuer. Pahalıymış. Alışverişle ilgili cümle kelimelere bakalım arkadaşlar. Der Schuh ayakkabı, das Ladekabel şarj aleti, der USB Stick USB bellek, der Hut şapka, das Kleid elbise, der Lippenstift ruj şeklinde ifade edebiliriz. Diğer kelimeler ise die Sonnenbrille güneş gözlüğü, die Batterie pil, die Hose pantolon, der Koffer bavul, die Handyhülle cep telefonu kılıfı, die Kette kolye, der Ring yüzük şeklinde ifade edebiliriz arkadaşlar. Tabi bunları daha fazla da arttırabiliriz. Daha fazla içerik için takipte kalın.